Merhaba, bu derinlemesine incelemeye hoş geldin. Bugün masamızda e, Christopher I. Beckwith'in İskitler kitabı var. Bayağı da ses getiren bir kitap bu.
Evet, evet.
Ve ondan derlediğimiz notlar tabii. Görevimiz ne? Genellikle hani sadece atlı savaşçılar olarak bildiğimiz İskitler var ya.
Hı hı.
İşte bu kaynağa göre antik dünyayı kökünden sarsmış olabilecek bu gizemli halkın e, en çarpıcı ve belki de en tartışmalı yönlerini senin için damıtmak istiyoruz.
Kesinlikle. Kaynaklarımız diyor ki onlar sadece bozkır fatihleri değil, aynı zamanda şaşırtıcı bir medeniyetin de kurucuları olabilirler.
Tamam, hadi bunu biraz açalım o zaman. Nasıl yani?
Şöyle ki, elimizdeki kaynaklara bakarsak milattan önce sekizinci yüzyılın sonları, yedinci yüzyılın başları gibi İskitler Avrasya'da muazzam bir bölgeyi fethedip e, tek bir çatı altında birleştirmiş görünüyor.
Hı hı.
Beckwith'e göre bu fetihlerin sonuçları sadece askeri değil.
Tamam.
Yani diyor ki bu durum batıdan yakın doğuya, oradan Hindistan ve Çin'e kadar yani çok geniş bir alanda neredeyse aynı zamanlarda felsefi düşüncenin patlamasına yol açmış.
Vay canına.
Beckwith buna felsefe çağı diyor. İddia o ki İskitler sadece toprak değil, aynı zamanda fikir dünyasında etkileyen yani yenilikçi bir imparatorluk kurmuşlar.
Bu gerçekten de hani alıştığımız tarih anlatılarının çok dışında. Yani kaynak diyor ki İskitler sadece at sırtında bozkırları aşmakla kalmamış.
Aynen.
Bildiğimiz anlamda şehirler, hatta başkentler kurmuşlar. Kendilerine özgü böyle sofistike giyim kuşamları, bir devlet yapıları varmış.
Evet, evet.
Hatta işi daha da ileri götürüyor. Buda ve Lao Tzu gibi düşünürlerin fikirlerinin filizlenmesinde bile bir İskit etkisi olabileceğini iddia ediyor.
Kesinlikle.
Bu yani standart İskit imajından fersah fersah uzak. Peki ama kaynak bu iddialı felsefi bağlantıyı neye dayandırıyor? Sadece zamanlama mı? Yani yoksa daha somut bir şeyler var mı?
Beckwith'in argümanı, e, anladığım kadarıyla kaynak metinlerdeki belirli kavramsal benzerliklere dayanıyor. Sosyal yapı paralellikleri, bir de tabii bu fikirlerin ortaya çıktığı dönemde İskit hakimiyetinin ne kadar yaygın olduğuna bakıyor.
Anladım.
Detaylı kanıtları tabii kitapta sunuyor ama temel iddia şu, bu yayılma, bu eş zamanlılık tesadüf olamaz. İşte bu yüzden Beckwith'in çalışması şey, mevcut akademik çevrelerde biraz devrim niteliğinde görülüyor ve bayağı hararetli tartışmalara yol açıyor.
E tabii normal.
Çünkü eğer bu tez doğruysa sadece İskitleri değil, yani Yunan, Roma, Pers, Çin gibi köklü medeniyetlerin klasik çağlarına dair bildiklerimizi de yeniden düşünmemiz gerekecek.
Komple resmi değiştiriyor yani.
Aynen öyle. Kaynaklarda ayrıca Beckwith'in özellikle işaret ettiği Arşila klanı ve Togun gibi belirli İskit grupları veya figürleri var. Bunlar üzerinden Türk halklarıyla olası bir tarihsel bağ kurmaya çalışıyor.
Bu da denkleme bir katman daha ekliyor tabii.
Anlıyorum. Yani bu sadece bir halkın tarihi değil, tüm antik dünya tarihini yeniden okuma potansiyeli taşıyan bir iddia aslında.
Kesinlikle.
Peki o zaman bu derinlemesine incelemeden senin için çıkarılacak ana fikir ne olmalı? Sanırım şu: İskitler, hani tarih sahnesinde genelde kenara itilmiş olsalar da, elimizdeki bu kaynağa göre antik dünyanın şekillenmesinde hem siyasi hem de kültürel, hatta felsefi olarak sandığımızdan çok daha merkezi bir role sahip olmuş olabilirler.
Evet. Doğru.
Yani onları sadece savaşçı kimlikleriyle değil, potansiyel bir medeniyet kurucu güç olarak da değerlendirmek lazım belki de.
Kesinlikle. Ve bu durum kaçınılmaz olarak şu soruyu akla getiriyor. Eğer İskitler gerçekten de, yani Akdeniz'den Çin Seddi'ne kadar bu kadar geniş bir coğrafyada böylesine derin bir etki yaratabildiyse, bizim antik dünya dediğimiz yapı aslında ne kadar parçalıydı, ne kadar bağlantılıydı?
Evet.
Belki de farklı coğrafyalardaki büyük medeniyetler arasındaki etkileşimler düşündüğümüzden çok daha yoğun ve çok daha erken başlamıştı.
Hmm, ilginç bir bakış açısı.
Beckwith'in kitabı ve savunduğu görüşler tam da bu noktada mevcut tarih anlatılarımızı, yani cesurca sorgulamamız için bir davetiye çıkarıyor aslında.
Evet, kesinlikle üzerinde düşünmeye değer. İşte sana da üzerinde kafa yorabileceğin son bir düşünce. Eğer İskitlerin Beckwith'in iddia ettiği gibi bu geniş coğrafyada birleştirici veya en azından diyelim tetikleyici bir rol oynadığı fikrini bir an için kabul edersek, bu durum senin hani e, genellikle ayrı ayrı düşündüğümüz Yunanistan, İran, Hindistan ve Çin gibi antik uygarlıklar arasındaki ilişkilere ve olası etkileşimlere bakış açını nasıl değiştirir?
Hı hı.
Bu bağlantıları yeniden nasıl kurgular?